Mikrofon Senin programından merhaba. Bakalım bugün kimlere mikrofon uzatacağız? Seyithan Bey, programımıza hoş geldiniz. Sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Evet, bendeniz Seyithan Ahmet Ateş, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'nde İktisat Bölümünde Profesör Doktor olarak görev yapıyorum. Aslen Osmaniyeliyim. Kısaca böyle.
Peki Avrupa maceranız nasıl başladı?
Evet, e, aslında ilginç bir hikaye. Bilkent Üniversitesi'nde ben eğitimime başladım. İngilizce hazırlık sonrasında e, Viyana Ekonomi Üniversitesi'nde eğitimimi devam ettirme kararı aldım. E, ve oraya gittim iki bin bir yılında. E, Viyana Ekonomi Üniversitesi'nde e, Almanca eğitim görmeye başladık. Biraz zorlu bir süreçti çünkü Almanca öğrenmesi zor bir dil. E, ama o zorlu süreci bir şekilde atlattık ve orada Viyana Ekonomi Üniversitesi'nde lisans ve yüksek lisans eğitimimi tamamladım. Hikaye böyle başladı ama hikayenin detayında tabii ki birçok ayrıntı var.
Evet, peki Türkiye'den sonra Avrupa'ya alışmak, Viyana'ya alışmak nasıl oldu? O süreci anlatır mısınız?
Ben Osmaniye'den, Adana'dan çıkaraktan ilk defa bir e, büyük şehire, Viyana'da gitmiş oldum. Her şey bizim için yabancıydı. O metrolardan tutun, işte sokak isimleri, e, insanların davranışları, üniversiteler vesaire. E, ama şöyle bir belki kolaylık oldu. Daha on sekiz on dokuz yaşında yurt dışına giden insanlar olarak biraz orada büyüdük. Oradaki o farklı ortam, farklı kültür en başta dikkatimizi çok çekmedi. Biraz normalleştirerek yavaş yavaş içselleştirdik belki. Daha sonra, e, biraz çocuğumuz olduktan sonra daha çok, e, detayları fark etmeye başladık. E, yani alışma süreci çok, e, benim adıma çok zor olmadı. Çok zor olmadı ama oraya alıştıktan sonra dönünce belli zorlukları, e, yaşamaya başladık diyebilirim.
Peki Avusturya'dayken Türkiye'ye dair en çok neyi özlemiştiniz? Mesela aile olabilir, yemekler olabilir. Sizin için hangisiydi?
Ya açıkçası ben, e, Anadolu insanını, e, köylerimizi, kasabalarımızı çok seven birisiyim. Viyana'da, Avusturya'da, e, bu tür imkanları elde edemiyorduk. Yani orada kendimi, e, yabancı hissediyordum. E, memleketimde ama Türkiye'de böyle bir zorluk yaşamıyoruz. Yani herhangi bir dükkana girdiğimizde, herhangi bir mekana oturduğumuzda üç beş dakika içerisinde o insandan ahbap olabiliyorsunuz, birçok paylaşım yapabiliyorsunuz. Ama Viyana'da örneğin çalıştığım iş yerinde üç dört ay birlikte staja gidip geldiğimiz, eee, Martin diye bir genç vardı. Bazen bisikletimle onu tren istasyonundan alıyordum. Tuna Nehri'nin kenarında bir iş yerimiz vardı, bir fabrika daha doğrusu. Oraya gidiyorduk. üç dört ayın sonunda ayrılacağımız gün, işte, Martin bugün son günümüz dedim. E dedi, yani hani burada sorun ne? Yani işte bir sarılmayacakmışız birbirimize, işte telefon numaramızı almayacak mıyız? Hani bir he-, e, hakkını helal et demeyecek miyiz? Dediklerimin birçoğu onda bir yankı yaratmadı. Yani dedi ki bu bir işti. Öyle bir bizim ilişki düzeyimiz vardı. O bitti ve ilişkimiz bitti. Bu bana çok tuhaf geliyor. Yani bu tür, e, şeyler. E, tabii Türkiye'de tabii ki, e, çoğu zaman böyle bir ortam olmuyor. Daha samimi bir, e, diyalog kurduğumuzu insanlarla düşünüyorum. O açıdan hani ben, benim için temel farklılıklarından birisi insan ilişkileriydi diyebilirim.
Avusturya'dan dönmeye nasıl karar verdiniz?
Ah, çok güzel ve zor bir soru. Ee, eşim de orada Viyana Ekonomi Üniversitesi'nde öğrenciydi ve biz üniversitenin ikinci sınıfında taşı-, tanıştık ve üçüncü sınıfında yaklaşık evlendik. Ee, ve üçüncü sınıfının sonuna doğru da bir kızımız, e, dünyaya geldi. E, tabiri caizse biz üniversiteyi kızımla birlikte, e, okuduk. E, o da şu anda on yedi yaşında. E, o süreçte kızımız artık büyümeye başladı ve biz de üniversiteden mezun olduk. Ben orada, e, Birleşmiş Milletler'de, e, doktora araştırması yapmaya başladım ve doktoram bitti. Ve bir yo-, bir yol ayrımına geldik. Ya orada kariyer hayatımızı devam ettireceğiz ve çocuğumuz orada ilkokula başlayacak ya da Türkiye'ye döneceğiz ve sistemi Türkiye'de kuracağız. Biz burada tercihimizi Türkiye'den yana kullandık. Çocuğumuzun oradaki eğitim sistemine dahil olmasını istemedik. Çünkü orada gördüğümüz, e, sorunlardan bir tanesi göçmen çocuklarına okullarda yapılan bazı muamelelerdi. Psikolojik olarak, e, bazı dışlamalar vesaire. Açıkçası bizim imkanımız olduğu için Türkiye'ye dönme kararı aldık. Türkiye'de de akademide güzel bir pozisyon teklif edilmişti. E, onu kabul ederek Türkiye'ye döndük ama temel sebeplerden birisi çocuğumuzun, e, bundan sonraki yaşamını, eğitim hayatını Türkiye'de, e, devam ettirmesiydi.
Şu an Avusturya'ya dair en çok neyi özlüyorsunuz?
Avusturya'ya dair en çok özlediğim şeylerden birisi, e, Avusturya'nın tabiatı. Avusturya'nın tabiatıyla belki ülkemizin tabiatı arasında belli bölgeler, e, düşünüldüğünde çok bir fark yok. Ama Avusturya'da gezi rotaları çok ünlü. Fırsat buldukça ben yazları Avusturya'ya gidiyorum. O yürü-, o yürü-, o yürüyüşleri yapmaya, o dağ evlerinde kalmaya çalışıyorum. Yani Avusturya'nın dağ evleri, Hütte denilen dağ evleri ve o civarda yapılan yürüyüşler orası, oradan en çok özlediğim şeylerden birisi.
Siz Türkiye'de de milli bayramları, dini bayramları yaşamış birisisiniz, orada da.
Hı hı. Evet.
İkisi arasında ne gibi farklar var? Ne gibi bir yaşantı farkı var?
En temel farklılıklardan birisi burada bayramda büyüklerimizi ziyaret etme, onların ellerini öpme, sohbet etme imkanı buluyoruz. Ama orada bayramlaştığımız neredeyse herkes yaşıtımız. Öyle olunca bayramın ağırlığını hissedemiyorsunuz. Yani daha böyle monoton bir bayram oluyor. Öğrenci arkadaşlarla, Müslüman arkadaşlarla bayramlarda bir araya, bir araya gelmeye çalışıyorduk. Ama Türkiye'de e, yaşlılarla, çocuklarla, farklı yaş gruplarıyla bir arada olmak bence bayramdaki en temel farklardan birisi.
Seyithan Bey, katıldığınız için çok teşekkürler.
Rica ediyorum.
Meymune Hanım, hoş geldiniz programımıza. Sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Tabii, hoş buldum. Meymune Ünlü ben, yirmi beş yaşındayım. Almanya'dan geliyorum. Ankara Barosu'nda stajyer avukatım.
Peki Avrupa ve Almanya macerası nasıl başladı?
Almanya macerası şöyle başladı. İlk etapta dedelerim gidiyor misafir işçi olarak. Sonra annem, babam, ardından da bizler gidiyoruz. Üçüncü nesilim, yeğenlerim dördüncü nesil. O şekilde başlıyor.
Eğitim almak için mi gittiniz Almanya'ya yoksa aile tamamen oraya mı taşınmıştı?
Yok, ailem tamamen orada yaşıyordu. Ee, dediğim gibi ilk etapta iş için, sonra da hayatlarını orada devam ettirmişler. O şekilde.
Peki Türkiye'ye dönmeye nasıl karar verdiniz?
Şöyle oldu. İlk etapta benim için e, aidiyet duygusu çok önemliydi. E, Türkiye'ye kendimi çok ait hissediyordum. Senede bir defa gelmek birazcık yetersiz kalıyordu. E, ve benim babamın çok önemli e, bir isteği olmuştu hayatım boyunca benden. E, meslek hayatımda hangi karar verirsem vereyim, e, daima e, ülkemin e, yararlı bir e, karar olmasını istemişti. Ben de Almanya'da aldığım eğitimi e, Türkiye'de tamamlayıp e, ülkeme nacizane yararlı bir birey olmaya çalışıyorum.
Peki Almanya'da yaşarken Türkiye'ye dair en çok neyi özlediniz?
Burada kalan ailemi özlüyordum ama genel olarak Türkiye'de olmayı, Türkiye'deyken e, ki beni çok seviyordum. O yüzden e, buraya gelmeyi tercih ettim.
Türkiye'ye geldiğiniz zaman adapte olma süreci nasıl geçti?
Ee, ilk etapta biraz zorlandım çünkü e, on altı yaşındaydım. Tek başıma geldim. Ailem orada yaşıyor hala. O yüzden ilk etapta biraz zordu ama benim gibi olan arkadaşlarım sağ olsunlar çok yardımcı oldular. Onlarla beraber bir alışma sürecimiz oldu. Ve hepimizin aynı hedefi vardı. Ee, ülkemize yararlı olmayı çok istiyorduk. O süreçte onların desteği çok oldu bana.
Şu an Almanya'ya dair en çok özlediğiniz şey ne? Mesela aileniz olabilir, arkadaşlarınız, belki de orada yaşadığınız çevre. Hangisini özlüyorsunuz?
E, ailemi çok özlüyorum. E, yeğenlerimi özellikle, e, küçük yeğenlerim var. Onları çok özlüyorum. Ee, arkadaş çevrem tabii ki. Ee, onun dışında İstanbul'da ve Ankara'da yaşadığım için, buralarda biraz büyük şehirler olduğu için oranın biraz sakinliğini özlüyorum diyebilirim.
Peki dini ve milli bayramları Türkiye'de yaşamak nasıl bir his?
Ee, çok güzel, e, çok farklıymış. Ee, onu söyleyebilirim. Ee, daha toplu bir şekilde kutlandığını gördüğümde çok şaşırmıştım. Çünkü orada biz genelde aile arası küçük e, kutlamalar yapabiliyorduk. Ama burada bu atmosferin tüm şehre, tüm insanlar arasında olduğunu gördüğümde çok e, şaşırmıştım ve bu beni çok mutlu etmişti.
Yaz tatilinde Türkiye'ye gelmekle Türkiye'de yaşamak arasında ne gibi farklar var?
Aslında fark çok büyük. E, gördüğümüz, yani bir aylık bir süreçle yaşamak arasında büyük bir fark var.
Programımıza katıldığınız için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim, çok sağ olun.
Bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.